Renkli Okul kanalından herkese sevgiler, selamlar sevgili arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda 4. sınıf Türkçe dersi 2. dönem 2. yazılı sınavına örnek soruları sizler için çözeceğiz. Sevgili arkadaşlar, öncelikle soruları kendimiz çözelim, puanlarımızı hesaplayalım. Daha sonra cevaplarınızı bizim cevaplarımız ile mutlaka karşılaştırınız. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Evet, aşağıdaki ilk 5 soruyu metne göre cevaplayınız demiş arkadaşlar. Metnimizi okuyalım. Osmanlı İmparatorluğu'nun 7. padişahı olan Fatih Sultan Mehmet 1432 yılında Edirne'de dünyaya gelmiştir. 7 dil bilen Fatih Sultan Mehmet çocukluğundan itibaren hem Batı hem de Doğu kültürü eğitimi almıştır. Devrin önemli bilginleriyle çalışmış, dil ve mühendislik konularında kendini geliştirmiştir. Fatih Sultan Mehmet 1453 tarihinde daha 20 yaşındayken İstanbul'u fethederek Orta Çağ'ı sona erdirmiş ve yeni çağı başlatmıştır. Yıkılamayan 1000 yıllık Bizans İmparatorluğu'na son vermiştir. Metnimizi okuduk, sorularımızı cevaplayalım. Fatih Sultan Mehmet Osmanlı İmparatorluğu'nun kaçıncı padişahıdır? Arkadaşlar kaçıncı padişahıdır? 7. padişahı diye belirtmişti. Evet, o zaman cevabımızı 7. padişahıdır yazıyoruz. İkinci sorumuz, Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u kaç yılında fethetmiştir? Evet, 20 yaşındayken İstanbul'u fethederek Orta Çağ'ı sona erdirmiş diyor arkadaşlar. Evet, İstanbul'u 20 yaşında kaç yılında diyor? Pardon arkadaşlar, 1453 tarihinde. Kaç yılında, kaç yaşında değil, kaç yılında? Evet, 1453 yılında fethetmiştir. Üçüncü sorumuz, Fatih Sultan Mehmet hangi konular üzerine eğitim almıştır? Evet, eğitimiyle ilgili bilgiler nerede verilmişti? Evet, dil ve mühendislik konularında kendini geliştirmiştir diyor. O zaman dil ve mühendislik konularında eğitim almıştır. Dördüncü soru, İstanbul'un fethedilmesinin sonucu hangi önemli olaylar olmuştur? Evet arkadaşlar, ne diyor? İstanbul'u fethederek Orta Çağı sona erdirmiş, yeni çağı başlatmıştır.
Orta çağı sona erdirmiş, yeni çağı başlatmıştır. Bizans İmparatorluğu kısaltma yazıyorum arkadaşlar sığmayacak diye. Yıkılmıştır. Evet. 5. soru. Bu metinden nasıl bir sonuç çıkarabiliriz? Evet arkadaşlar. Yıkılamayan 1000 yıllık Bizans İmparatorluğu'na son verilmiştir diyor arkadaşlar. Değil mi? 7 dil bilen Fatih Sultan Mehmet çocukluğundan itibaren hem Batı hem de Doğu kültürü eğitimi almıştır. 5. soru arkadaşlar. Bu metinden nasıl bir sonuç çıkarabiliriz arkadaşlar? Ne demiştik bakalım metnimize şöyle. Evet. Fatih Sultan Mehmet çok genç bir yaşta, yani 20 yaşında İstanbul'u fethetmiştir. Değil mi? Orta çağ sona ermiş, yeni bir çağ başlamış. O zaman yani yaş küçük ama yaptığı işler çok büyük. O zaman akıl yaşta değil baştadır şeklinde bir sonuç çıkarabiliriz. Akıl yaşta değil baştadır şeklinde bir sonuç çıkarabiliriz. Altıncı soru ile devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki cümlenin oluş sırasına göre sıralayınız. Evet, trene doğru hızla koşmaya başladı. Bagajdan bavulunu aldı. Taksiden aceleyle indi. Koşarken bavulu açıp eşyaları dağıldı. Bugün mutlaka Konya'ya gitmeliydi. Evet, birinci cümlemiz sanki şu beşinci olması gerekiyor. Bugün mutlaka Konya'ya gitmeliydi. Sonra taksiden aceleyle indi. Bu da ikinci sırada olacaktır. Evet, bagajdan bavulunu aldı. Evet, bu da üçüncü sırada. Sonra koşarken bavulu açılıp eşyaları dağıldı. Bu da dördüncü sırada. Trene doğru hızlı koşmaya, pardon arkadaşlar, hemen yer değiştirelim. Bu beşinci sırada olacak. Trene doğru hızlı koşmaya başladı. Dördüncü sırada koşarken ne oldu? Bavulu açılıp eşyaları dağıldı. Bu da beşinci sırada olacaktır. 4, 3, 2, 4. Baktığımızda arkadaşlar beşinci sırada, birinci sırada 5 olacak. Birinci sırada 5. C seçeneğinde var. B seçeneğinde var. İkinci sırada 3 numara olacak. İkinci sırada 3 numara. Üçüncü sırada 2. Evet. Sonra 2, 1, 1 arkadaşlar dördüncü sırada. Sonra arkadaşlar en sonda 4 numaralı trene doğru hızla koşmaya başladı. 5, 3, 2, 1, 5, 5.
3, 2, 1, 4 şeklinde sıralamamızı yaptık. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Arkadaşlar 7. soru ile devam ediyoruz. Kısaltmalara uygun ekler getiriniz demiş arkadaşlar. Evet, TÜBİTAK'tan ödül aldı. TÜBİTAK'tan ödül aldı. LÖSEV destek veriyorum. LÖSEV'e destek veriyorum. TV en sevdiğim çizgi film başladı. Evet, televizyonda demiyoruz arkadaşlar. TV'de, televizyonda. İngilizce çok seviyorum. İngilizceyi çok seviyorum. KGG çevireceğim. Evet. Kilogramı, kilogram, I, gram A çevireceğim şeklinde kısaltmaları tamamladık. 8. soru. Cümlelerde koyu yazılan kelimelerin gerçek anlamda mı yoksa mecaz anlamda mı kullanıldığını yazınız demiş arkadaşlar. Kadir Bey'in bunu bir türlü fark etmemiş olması onu deliye döndürdü. Deliye döndürmek arkadaşlar nedir? Mecaz anlamda kullanılmıştır. Çünkü ıhlamurun kokusunu alıyorum. Ihlamurun kokusu, ıhlamur gerçekte bir koku yayar. Burada gerçek anlamda kullanılmış. Asıl engelli kim acaba? Beden engelliler mi yoksa yürek engeller mi? Yani bedeni mi engelli, insanın yüreği engelli olmaz. Buradaki yürek engeli mecaz anlamda kullanılmış. Pekala, bu kaşığı niye kırdın? Evet, kaşığı kırılabilir mi? Gerçek anlamda kırılır. Bu sözlerin ardından o da arkadaşları gibi pişmanlık ateşiyle yandı. Yani pişman olduğu mecazla ifade etmiş arkadaşlar. M ile işaretledik. 9. soru. Aşağıdaki cümleler D ve K eklerinin bitişik mi ayrı mı yazıldığını gösteriniz. Şimdi arkadaşlar ilk bölümde D'ler verilmiş, sonra K'ler verilmiş. Neden D'yi çıkardığımızda anlam bozulmuyorsa bağlaçtır, ayrı yazılacak. Anlam bozuluyorsa ektir, bitişik yazılacak. Orhan maça gidiyor. Arkadaşlar burada anlam bozulmuş mu? Hayır, bozulmamış. O zaman Orhan maça gidiyor. Orhan da olacaktır. Ayrı yazılacaktır. Evimiz nokta nokta gerekli malzemeler var. Evimiz gerekli malzemeler. Cümlenin anlamı bozulduğu için arkadaşlar evimiz de bitişik yazılacak. Deniz balıklar yüzüyor. Deniz balıklar yüzüyor. Anlam bozuldu. O zaman bitişik ek yazacağız denizde. Ben sizinle gelebilir miyim? Cümlenin anlamı bozulmadığı için D ayrı yazılacak. O sınavdan 100 almış. Yine cümlenin anlamı bozulmadığı için bağlaçtır, ayrı yazılacaktır. Evet, ki ekinde arkadaşlar kelimeye ki ekini ekledikten sonra ler eki eklediğimizde anlam bozuluyorsa ayrı, anlam bozulmuyorsa bitişik. Spor yap kiler. Yapkiler anlam bozuldu mu arkadaşlar? Bozuldu. Bozulduğu için ayrı yazacağız, bağlaçtır. Bahçedekiler, bahçedekiler sarmaşıklar her yeri sarmış. Bahçedekiler dediğimiz anlam bozuluyor mu? Bozulmadığı için bitişik yazılacak. Demek ki daha iyisini yapabilirmişsin. Demek kiler dediğimizde anlam bozuluyor mu? Bozuluyor arkadaşlar. O zaman bitişik yazılacaktır. Demek, pardon, ayrı yazılacaktır. Demek ki anlam bozuluyorsa ayrı yazıyorduk. Unutmayalım.
Karşıdaki hastaneye gideceğiz. Karşıdakiler dediğimizde anlam bozuluyor mu arkadaşlar? Anlam bozulmuyor. Anlam bozulmuyorsa bitişik yazılacak. Arabadakiler, arabadaki hasar çok değil. Arabadakiler dediğimizde anlam bozulmadığı için yine ne yapacağız arkadaşlar? Bitişik yazacağız. 10. soruyla devam ediyoruz. Aşağıdaki cümlelerde yapılan yazım ve noktalama yanlışlarını düzelterek cümleleri tekrar yazınız. Annem akşam bize pasta yapacak mı? Evet arkadaşlar, burada baktığımızda cümlenin sonunda nokta olacak. Buradaki B küçük olacak. O zaman tekrar yazıyoruz. Annem akşam bize pasta yapacak mı? Soru işaretini koyduk. Sabah Serap Trabzon'dan gelecekmiş. Burada arkadaşlar Serap özel isim büyük harfle yazılması lazım. Trabzon'da ı yok arkadaşlar. Bunları düzeltelim. Sabah Serap S büyük olacak. Trabzon Trabzon'dan gelecekmiş. Nokta. Üçüncü soru, spor yaparken soğuk su içmemeliyiz. Spor cümlenin ilk harfi büyük yazılacak arkadaşlar. Soğuk değil. Burada yumuşak yağ olması gerekiyordu. Düzeltelim. Spor yaparken soğuk su içmeliyiz. Çabuk Ankara, Çubuk Ankara'da mı? Çubuk ilçe adı arkadaşlar. Çubuk Ankara özel isim ilk harf büyük yazılacak. Ankara da mı demiş arkadaşlar. Ankara da mı? Mı da ayrı yazılacak. Kesme işareti soru koyuyoruz. Hem soru işareti. Tüh. Ali'nin abisi kaza geçirmiş. Evet. Tüh. Evet. Ali. Ali'den sonra kesme işareti olacak. Ali'nin abi kaza. Evet. 11. soru ile devam edelim. Aşağıdaki deyimler ile anlamlarını eşleştiriniz demiş. Arkadaşlar öğütlere kulak asmayıp kendi bildiği gibi davranmak. Bu nedir arkadaşlar? Kendi bildiği gibi davranmak, burnunun dikine gitmek. Bunu ne yapıyoruz arkadaşlar? 4 ile eşleştiriyoruz. Çok sinirlenmek. Şöyle işaretleyelim. Çok sinirlenmek nedir arkadaşlar? Başını çekmek, ortada kalmak, tepesi atmak. Çok sinirlenmek 1. Düşünmeden konuşmak. Evet. Kafadan atmak. 5 ile eşleştirdik. Ne yapacağını, nasıl davranacağını bilememek. Evet, bu da nedir arkadaşlar? Ortada kalmak. 2. Önde olmak, ilk olmak, başını çekmek. 3 ile eşleştirdik. Aşağıdaki atasözlerini anlamlarıyla eşleştiriniz demiş arkadaşlar. Birlikten kuvvet doğar.
Anlamlarına bakalım önce. Emek sarf edilen her şey güzelleşir. Evet, bakarsan bağ, bakmazsan dağ olur. 3 ile eşleştirdik. Çocuklar anne ve babasını örnek alır. Evet. Yavru kuş yuvada gördüğünü yapar demiş. Yani çocuklar anne ve babasına örnek alır. 4 ile eşleştirdik. Her şeyin karşılığı mutlaka vardır. İyilik eden iyilik bulur. 5 ile eşleştirdik. İnsanlar en küçük şeye bile ihtiyaç duyabilir. Evet. Komşu komşunun külüne muhtaçtır. 2 ile eşleştirdik. Birlikte yapılan işlerden hep kazançla çıkılır. Birlikten kuvvet doğar. 1 ile eşleştirdik arkadaşlar. Devam ediyoruz. Aşağıdaki cümlelerin altına anlam özelliklerini yazınız. Neden sonuç, karşılaştırma, benzetme, örneklendirme demiş. Adamın sesi bağırmaktan kısılmıştı. Adamın sesi bağırmaktan kısılmıştı. Niçin kısılmıştı? Adamın sesi bağırmaktan kısılmıştı diyor arkadaşlar. Yani burada neden sonuç vardır. Neden sonuç. Neden sonuç. Tozlar tüm evi bir örümcek gibi sarmıştı adeta. Evet, tozlar tüm evi bir örümcek gibi, benzetme var arkadaşlar burada değil mi? Benzetme yazalım o zaman. Benzetme. Köyde gerekli her şey tabak, kaşık, tencere var. Bak, köyde gerekli her şey dedikten sonra ne yapmış? Bir örnekleme yapmış arkadaşlar. Burada ne vardır? Örnekleme. Annenden daha güzel yemek yapıyorsun. Annesinin yemeğiyle kendi yemeğini karşılaştırmış. Karşılaştırma vardır. Karşılaştırma. Senin defterlerin benim defterlerimin yanında senin dertlerin pardon benim dertlerimin yanında dert sayılmaz. İkisinin dertlerini ne yapmış? Karşılaştırmış. Burada ne vardır? Karşılaştırma vardır arkadaşlar. Karşılaştırma ile tamamladık. 14. soru arkadaşlar. Cümlelerde koyu yazılı kelimelerin Türkçe karşılıklarını yazınız demiş arkadaşlar. Arkadaşına bay bay diyerek gitti. Bay bay demek arkadaşlar güle güle değil mi? Güle güle. Güle güle veya hoşça kal değil mi? Hediyen için çok mersi, çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Babam arabasının deposunu fulledi, doldurdu. Fulledi demek doldurdu. Evet. Beslenme ile ilgili birçok doküman buldum. Doküman, bilgi diyeyim değil mi? Buldum. Oyuna bir türlü adapte olamadım. Konsantre. Oyuna bir türlü adapte olamadım. Adapte olmak, uyum sağlamak. Uyum sağlamak.
Evet arkadaşlar, 15. soru ile devam edelim. Yukarıdaki sözcüklerle anlamlar ve kurallı bir cümle oluşturduğunda sıralama nasıl olur? İçin kaybettiği çocuk ağladı oyuncağını çok. Evet, çocuk. Evet, birinci sırada ne olacak? Çocuk oyuncağını kaybettiği için çok ağladı. O zaman böyle işaretleyelim. Çocuk birinci sırada olacak. 3 B'de var. C'de var. Çocuk oyuncağını, evet 5, kaybettiği için çok, evet ağladı. 4. Cevabımız o zaman C seçeneğidir arkadaşlar. 17. soru, aşağıdaki kısaltmalardan hangisinin yazımı yanlıştır? Evet, İngilizcenin kısaltılmışı doğrudur arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti kısaltması arkadaşlar T ve C arasında nokta olması gerekiyor. Bu yanlıştır. Kilogram doğru, DR doktor doğru. B seçeneğinde kısaltma yanlış yazılmıştır arkadaşlar. Yukarıdaki cümleyi anlamlı bir biçimde tamamlayan en uygun seçenek hangisidir? Bu ilginç ve yararlı bir buluş sayılabilirdi ama çok kullanışlı demiş. Bakın olumlu bir şey var, olumsuz gelmesi gerekiyor. Hiçbir işe yaramadı demiş. Oldukça pahalıydı. Denemesi başarıyla sonuçlanmıştı diyor. Evet, en uygun seçenek arkadaşlar bu ilginç ve yararlı bir buluş sayılabilirdi ama hiçbir işe yaramadı. Cevabımız B seçeneği olacaktır. İşini temiz yaptığı için herkes Ali Usta'yı çağırırdı. Cümlesindeki temiz kelimesi hangi anlamda kullanılmıştır? Kirli olmayan, yıpranmamış, sağlam, özenle yapılmış, saf, duru anlamında. Yani işini temiz yaptığı için, özenle yaptığı için cevabımız C seçeneği olacaktır. Devam edelim arkadaşlar. 16. soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde zıt anlamlı sözcükler bir arada verilmiştir? Paranın olup olmadığını bilmiyorum. Gelir gelmez konuşmaya başladı. Önden gidenler arkadan gelenleri göremediler. Sıcak havada ılık ayran iyi gitmez. Arkadaşlar önden gidenler arkadan. Ön arka ne yapılmış arkadaşlar? Bakın ön ve arka zıt anlamlı kelimeler aynı bir arada kullanılmış. Cevap C seçeneği olacaktır. 18. soru. Alfabetik sıraya göre en sonda hangi kelime yer alır? Saman, saksı, salça, saniye. Şimdi kontrollerimizi yapalım arkadaşlar. İlk harfler S. Evet baktık. İkinci harfler A. Üçüncü harflere bakacağız. Şöyle A. Üçüncü harfler burada M var arkadaşlar. Burada L var. Burada E var. Burada N var. Evet. En sonda hangi kelime yer alır diyor arkadaşlar. Bakalım A, B, C, Ç, D, E, F, G, H, I, I, J, K, L, M, L. O zaman saniye kelimesi en sonda yer alır alfabede arkadaşlar. 20 soru. Bir öğrenciye sormuşlar. Derslerinde başarılı mısın? Öğrenci evet, çünkü derslerimde çok başarılıyım. Parantez içine sırasıyla hangi noktalama işaretleri gelmelidir demiş arkadaşlar. Bir öğrenciye sormuşlar 2 nokta.
Evet. Bundan sonra konuşma işareti soruyor. Soru gelecek değil mi? Derslerinde başarılı mısın? Öğrenci cevap veriyor. Evet. Evet. Çünkü derslerime çok çalışıyorum. Virgül derslerime çok. İki nokta. Bakalım arkadaşlar. A ve B'de var. Sonra konuşma çizgisi. Sonra iki nokta. Sonra konuşma çizgisi. Sonra virgül, cevabımız A seçeneği olacaktır. 22. sorudayız. Keşke derslerime biraz daha çalışsaydım. Şimdi takdir belgesi almış olacaktım. Yukarıdaki cümlede aşağıdaki duygulardan hangisi dile getirilmektedir? Bakın arkadaşlar. Keşke dediğimizde arkadaşlar ne vardır? Pişmanlık vardır. Cevabımız C seçeneği olacaktır. Evet sevgili arkadaşlar, 4. sınıf Türkçe dersi 2. dönem 2. yazılıya hazırlık örnek sorularını sizler için çözdük. Yeni videolardan haberiniz olması için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.